Şimdi yaklaşık bir haftadır bu hafta yoğun geçecek, önümüzdeki hafta yoğun geçecek, önümüzdeki 10 gün yoğun geçecek diyorduk. Niye? Dof Robotik halka arzına SPK onay vermişti. Detaylı bilgileri paylaştık, hap bilgileri paylaştık, full detayları paylaştık. Daha da detaylar geliyor. Hani özellikle şu faaliyet raporlarıyla alakalı bazı yorumlar, kimisi güzel. İşte ileriye dönük güzel yatırımları var. İşte ileriye dönük belki sanayi sektöründe hani savunma sanayine geçebilir gibi yorumlar varken kimi de işte çok pahalı, 10 katından fiyatlanıyor. İşte sadece pistonlarla işte çocuk oyun alanları yapılıyor deniliyor. Daha çok konuşacağımız şey var, anlaşılan o ki bu hafta biliyorsunuz çarşambadan itibaren talep toplamalar başlayacak. Biz de daha önce sizlerle katılım yerlerini, bankaları, aracı kurumları paylaşmıştık. Çokça yorum geliyor. İşte Midas'tan katılım sağlanabiliyor mu? Özellikle şu Investaz'ı soran oluyor. O var mı diye. Arkadaşlar birçok büyük banka ve aracı kurum var. Yatırım Finansman ve TSKB konsorsiyum lideri zaten, bunlardan katılım yapabiliyorsunuz. Mesela Ak Yatırım var. Alnus var. Ata var. BTC Türk ilk defa girmiş mesela. O da bu sene itibariyle anlaşılan o ki normal bir bankadaki borsa haklarını kazanmış gibi görünüyor BTC Türk. Burgan var. Colendi Deniz Bank var. Bakın Garanti Bankası zaten olmazsa olmaz. Halk var. Halk Yatırım var. Info Yatırım var. İntegral var. İş Yatırım, İş Bankası var arkadaşlar. Biz de İş Bankası'ndan başvurumuzu yapıyoruz. Oyak Yatırım var. Piramit QNB Bankası var. Tacirler Yatırım var. Yine şurada Yapı Kredi ve Ziraat Bankası da var arkadaşlar. Yani birçok banka ve aracı kurumdan başvurunuzu yapabilirsiniz. Buradan tekrar hatırlatalım. Bakın. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü sabah 9, akşam 4, 5, 6 civarına kadar, en fazla 6, bazı bankalarda 4'te bile bitiyor oluyor. İş Bankası buna bir örnek. Başvuru halka arz menüsünden yapılacak. Normal hisse alımı yapar gibi değil. Halka arz menüsünden talepte bulunacaksınız ve daha önce söylemiştik, nakit başvuru yapabilirsiniz. BIST 30 hisselerine teminat göstererek başvuru yapabilirsiniz. Fonlarınızı teminat göstererek başvuru yapabilirsiniz. Döviz mevduatınızı ve vadeli mevduatınızı göstererek de teminatta bulunup başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne diyelim, bu hafta Dof Robotik'in halka arzının talep toplamalarıyla geçecek gibi görünüyor. Umarız güzel bir dağıtım olur. Umarız güzel bir katılım olur. Biz de buradan tüm detayları sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.